Evet çocuklar, bugün e, İslamiyet'in ortaya çıkışından bahsedeceğiz. İslam medeniyetinin doğuşundan ortaya e, bahsedeceğiz. İslam medeniyetinin e, doğuşundan önce İslamiyet'in ortaya çıktığı dönemde dünya, yani dünyanın genel durumunu önce analiz etmemiz gerekiyor. Hangi şartlarda ortaya çıkmıştı? Dönemin e, siyasal oluşumları nasıldı? Dönemin dini anlayışı nasıldı? Biraz bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, İslamiyet'in ortaya çıktığı yıllarda Avrupa'da ekonomik, siyasal ve sosyal sistemde derebeylik rejiminin egemen olduğunu görüyoruz. Derebeylik rejimi, feodalite. Daha önce bahsetmiştik arkadaşlar bu sistemden. Toprağa bağlı bir sistemdir derebeylik sistemi. Bu sistem içerisinde toprak sahiplerinin krallara karşı önemli bir askeri ve ekonomik güç elde ettiğini biliyoruz arkadaşlar. Serf denen köylüler toprakla birlikte bu sistemde alınıp satılıyordu. Yani toplumsal anlamda bir eşitsizliğin olduğundan bahsedebiliriz Avrupa'da bu dönemde çocuklar. Yine dini olarak Katolik Kilisesi'nin devlet ve toplum hayatını düzenleyen en önemli kurum olduğunu bu dönemde biliyoruz. İslamiyet'in ortaya çıktığı yıllarda Orta Doğu'da Bizans ve Sasani Devleti hüküm sürmekteydi çocuklar. Bu devletlerden Bizans Devleti Kuzey Afrika'nın büyük bir bölümüne hakimdi. Suriye kıyıları, Anadolu ve Balkanlar Bizans egemenliğinde bulunmaktaydı. Bizans topraklarında yaşayan halkın büyük bölümü Hristiyandı. Ancak işte Balkanlar, Mısır ve Suriye'de yaşayan Aryanizm, Monofizit ve Bogomil gibi Hristiyan tarikatlarına inanan halkların da olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bu halklar Bizans tarafından inançları ya da mezhepleri sapkınlıkla suçlanıyordu ve bunlar üzerinde ciddi bir baskı var. Yani inançlarından kaynaklı Bizans topraklarında insanların baskıya uğradığını görüyoruz. Yani İslamiyet öyle bir e, şeyle, kuralla gelmeli ki insanlar inançlarından dolayı baskıya uğramamalı ki daha rahat bir şekilde yayılabilsin. Bu yüzden bu karşılaştırmaları yapıyoruz. Sasaniler bugünkü İran ve Irak dolaylarında hüküm sürüyorlar çocuklar o dönemde. E, halkı Zerdüştlük dinine inanıyor. Sasanilerin doğusunda Köktürkler, batısında Bizans devletinin bulunduğunu görüyoruz ve bu devletlerle mücadele halinde olduğu için eski gücünü kaybetmişti çocuklar. Özellikle geçen haftaki derslerimizden hatırlayacaksınız.
Birinci Köktürk Devleti Sasanilere karşı Bizans'la ittifak yapmış ve Sasanilerin zayıflamasına neden olmuştu. İslamiyet'in ortaya çıktığı yıllarda Orta Asya'ya baktığımızda Orta Asya'da birinci Köktürk Devleti Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılmıştı. Köktürkler gök tanrıya inanıyorlardı arkadaşlar. İnançları biraz daha değişikti. Hindistan'da kast sistemi hüküm sürmekteydi aynı dönemde. Bu sistemde toplum mesleklerine göre sınıflara ayrılmıştır arkadaşlar. Bu meslekler arasında hatırlayacaksınız, geçiş ya da evlilik yasaklanmıştı. Yine Hindistan'da Jainizm, Hinduizm ve Brahmanizm gibi dinlerin bu dönemde yaygın olduğunu görüyoruz çocuklar. Çin'de ise hanedan egemenliği var. Çin'de de yine mistik diyebileceğimiz Taoizm, Konfüçyüs'ün öğretileri yaygındır. Japonya içe kapalı bir toplumdur arkadaşlar. Şintoizm denilen dine inanmaktaydılar. Yani İslamiyet öncesinde dünyadaki, bilinen dünyadaki genel anlayış bu. İnanç anlayışının bu çerçevede geliştiğini görüyoruz. Genel olarak baktığımızda hani bildiğimiz kadarıyla İslami kurallarla karşılaştırdığımızda İslamiyet'in ilk çıktığı dönemlerde İslami kuralların daha insancıl, daha kucaklayıcı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da İslamiyet'in kısa süre içerisinde geniş alana yayılmasında etkili olacak arkadaşlar ve bunun sonucunda da Arap İslam Devleti kurulacak. Evet, bir sorumuz var çocuklar. Burada sorumuzu birlikte bakalım. İslamiyet'in ortaya çıktığı dönemde Avrupa ve Orta Doğu'nun durumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cevabı sizden alacağım. Tek tanrılı dinler sadece Avrupa kıtasında yaygındır. Ekonomik ve sosyal yönden birbirinden farklı hayat süren toplumlar vardır. İmparatorluk özelliği gösteren devletler de hüküm sürmektedir. Devletlerin egemenlik alanları birbirinden farklıdır. Devletler arasında barış ortamı sağlanamamıştır. Evet, cevabınızı alayım. İslamiyet'in ortaya çıktığı dönemde Avrupa ve Orta Doğu'nun durumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Adana mı?
Adana.
Evet, yani sadece Avrupa kıtasında değil, Asya kıtasında da, Afrika'da da e, tek tanrılı dinlerin olduğunu görüyoruz çocuklar.
Adana.
Evet, Arabistan'da siyasal ve sosyal duruma bakalım çocuklar. Çünkü İslamiyet'in ortaya çıktığı, kökleştiği ve yayılmaya başladığı yer Arabistan Yarımadası. İslamiyet'ten önce çocuklar Siyasi birlik yoktu Arabistan Yarımadası'nda. Halk kabileler halinde yaşamaktaydı. Arap kabileleri arasında kan davalarının yaygın olduğunu biliyoruz. Kan davası gütmek ve intikam almak erdem sayılmaktaydı. Kan davaları siyasal birliğin sağlanmasını önleyen en önemli etkendi çocuklar. Yani bu kabilelerin bir araya gelmesini engellemekteydi. Bir kabileden birisi başka bir kabiledeki herhangi birisi tarafından öldürüldüğünde bu kabilelerin bir araya gelmesi artık çok mümkün değil. Bu çünkü yıllarca devam ediyor arkadaşlar. Arap kabilelerinden yerleşik yaşayanlara medeni ya da şehirli anlamına gelen Hadari denilir. Göçebe yaşayanlara ise Bedevi denilmekteydi arkadaşlar. Bedevi kabilelerinde kabile reisleri ön plana çıkarken Hadarilerde kararlar kabile meclislerinde alınırdı. Yani bu tamamen göçebelik ve yerleşiklikle ilgili bir durum çocuklar. Yani Bedevi göçebe. Göçebe olduğu için e, bu göç esnasında güçlü bir reisin otoritesi ve kontrolü altında hareket etmek zorundalar. Yapı, toplumsal yapı itibariyle. Yerleşiklerde ise meclislerde kararlar alınabilir. Çünkü oturup konuşmak ve tartışmak için zamanları var. Adamlar zaten yerleşik ama göçebeler öyle değil. Onların çok zamanı yok öyle bir araya gelip toplanmak, konuşmak için. Zamanın onlar için daha değerli, kıymetli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Arap kabileleri bir şeyhin liderliğinde hareket ederler ve toplum ataerkil bir yapıya sahiptir. Kadınlar ikinci sınıf olarak toplumda görülmekteydi arkadaşlar ve toplumsal hayattan kadınların dışlandığını görüyoruz. Arap toplumunda köleliğin yaygın olduğunu görüyoruz. Köle pazarlarının olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu Arabistan coğrafyasının en verimli bölgesi güneyde bulunan Yemen bölgesidir. Orta ve Kuzey Arabistan'da çöller ve dağlık alanların bulunması yarımadada coğrafi birliğin sağlanmasını zorlaştırmıştır. Yani yaşanılan coğrafyanın da o bölgenin siyasal yapısı üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yemen'de hayatın daha canlı olduğunu söyleyebiliriz bu süreç içerisinde. İslamiyet öncesi Arabistan'daki dini inanışa baktığımızda çocuklar, Araplar arasında putperestliğin yaygın bir inanç olduğunu biliyoruz. Her kabilenin kendi putu var çocuklar. Hubel, Lat, Uzza ve Manat gibi büyük putlar Kabe'de bulunmaktaydı. Bu putların bazı gök cisimlerini temsil ettiğine inanılmaktaydı.
Bu Arap kabileleri haram aylar denilen yılın dört ayında aralarındaki çatışmalara son veriyorlardı çocuklar. Herhangi bir kan davası e, hesabı görülmüyordu bu süreçte. Kabe'ye gelerek putları ziyaret etmekteydiler. Buralarda panayırlar düzenliyorlar, şenlikler, eğlenceler düzenliyorlar. Bu panayırların en büyüğü de Mekke yakınlarında düzenlenen Sukku Ukaz panayırıdır arkadaşlar. Günümüzdeki fuarlara benzerlik gösteriyor bu panayırlar. Kabileler arasındaki önemli sorunlar bu panayırlarda görüşülür. Ticari faaliyetler yürütülür. Şiir yarışmaları düzenlenir. Beğenilen şiirler Kabe'nin duvarına asılır. Yine edebi sohbetler yapılıyor çocuklar burada. Bu panayırlar konusunda Eyyamül Arap denen Arap kabileleri arasındaki çatışmalardan alan destansı hikayeler anlatılıyor arkadaşlar. Eyyamül Arap sorularda çıkıyor bu. Buna dikkat edelim. Yani bu dönemlerde e, destansı hikayeler anlatılıyor. Yani istenmeyen davranışlar. E, Arap kabileleri bir araya gelirler, savaşmazlar. Bununla ilgili hikayelerin olduğunu görüyoruz burada. Yine putperestliğin yanında çocuklar bu yarımadada Zerdüştlük, Hristiyanlık, Haniflik ve Musevilik dinlerinin olduğunu görüyoruz. Çeşitli kabileler tarafından e, kabul ediliyor. Yani dini birlik yok. Yani siyasal birlik zaten yoktu. Kabileler arasındaki çatışmalardan ve savaşlardan dolayı. Ee, İslamiyet öncesinde de yine putperestliğin yanında Zerdüştlüğün, Hristiyanlığın, Haniflik ve Museviliğin olması dini anlamda da birlikteliğin olmadığını bize gösterir arkadaşlar. İslamiyet öncesi Arabistan'daki ekonomik duruma baktığımızda arkadaşlar, ekonominin temelini tarım oluşturuyor. Ticaret ve hayvancılık faaliyetlerinin de etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle arkadaşlar e, ticari hayatın daha e, karlı olduğunu söyleyebiliriz bu dönem içerisinde. Çünkü e, Arabistan Yarımadası e, baharat yolu üzerinde bulunan bir yarımada. Yani baharat yolunu biliyorsunuz Hindistan'dan başlıyor ve e, Mısır'a kadar devam ediyor. Oradan Avrupa'ya ürünlerin taşındığı bir yol. Bu yol üzerinde Arap tüccarların Mısır'dan Hindistan'a kadar etkili olduklarını söyleyebiliriz. Hazreti Muhammed de hatırlayacaksınız, biliyorsunuz zaten ticaretle uğraşmaktaydı arkadaşlar. Yani bu Arap Yarımadası'nda bunun dışında tarımsal faaliyetlerin olduğunu görüyoruz. Ticaretin olduğunu, ticaretin dışında bununla da ilgilenildiğini söyleyebiliriz. Tarım her tarafta yapılan bir üretim faaliyeti değil. Güney Arabistan'da verimli topraklarda tarımsal faaliyetlerin daha çok yapıldığını görüyoruz çocuklar.
Orta ve Güney Arabistan'da sınırlı alanda tarım yapılıyor. Güney Arabistan ile Suriye arasında yapılan kervan ticareti bölge ekonomisinde önemli bir yer tutuyor. Mekke, Medine, Taif şehirlerinin bulunduğu Hicaz bölgesinde ticaret önemli bir faaliyet arkadaşlar. Ticaretle uğraşan kabileler için çoğunluğu Hindistan'dan gelen ürünlerin Suriye ve Mısır üzerinden Ön Asya'ya ulaştırılmasının temel esas olduğunu görüyoruz. Panayırlar yapılması için güvenliğin sağlanması son derece önemlidir arkadaşlar. Ve iki ay süren panayırlar sırasında savaş ve çatışmalar yasaklanırdı. Panayırlar aynı zamanda ticari faaliyetlerin de gerçekleştirildiği alanlardı. İnsanlar alışveriş yapıyorlardı burada. Daha çok takas usulüne bağlı alışverişler yapılıyordu. İhtiyaçlar gideriliyordu. Eğlenceler ve şenlikler esnasında bu gibi faaliyetlerin de yapıldığını biliyorsunuz çocuklar. Burada İslamiyet öncesi Arabistan'da güçlü aileler ya da kabileler daha güçsüzlerin malına el koyabiliyordu arkadaşlar. Bu yüzden burada Hilful Füdul denen bir birlik kuruldu. Bunu bilelim çocuklar, önemli bu. Bu birlik güçlünün güçsüzün malına el koymasını ya da yabancı birisinin malına el koymasını engelleyen bir birlikti. Hazreti Muhammed de gençliğinde Hilful Füdul'a katılmıştır çocuklar. Yani bu önemli bir şey. Yani onun e, Hazreti Muhammed'in kişiliğini yansıtan e, bir davranıştır bu. Çünkü Hilful Fudul, e, tekrardan söyleyelim, güçlülerin güçsüzlerin malına el koymasını ya da yabancıların mallarına el konulmasını engelleyen bir kuruluştu, oluşumdu arkadaşlar. Evet, İslamiyet'in doğuşu ve yayılışına baktığımızda çocuklar, Hazreti Muhammed ve İslamiyet'in doğuşundan önce bahsedelim. Hazreti Muhammed beş yüz yetmiş bir yılında doğdu arkadaşlar. Mekke'nin önemli kabilelerinden olan Kureyş kabilesindendir. Doğmadan önce babasını, altı yaşına geldiğinde annesini kaybedince dedesi Abdülmuttalib'in yanında yaşamaya başlıyor. Sonra da amcası Ebu Talip tarafından büyütülüyor. Amcasıyla birlikte ticari faaliyetlerde bulunduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu kervanlarla Suriye ve Yemen'e gidiyor. Buraların kültürünü yakından tanıdı. Kişilik özellikleri çerçevesinde e, güven duyulan, saygı gören, sorunlara çözüm bulan biri olarak dikkat çekmeye başladı. Ve yirmi beş yaşlarına geldiğinde Hazreti Hatice ile evlendi. Hazreti Muhammed yaklaşık kırk yaşlarına geldiğinde peygamberliğini ilan etti arkadaşlar. İslam dinini önce çevresindekilere anlattı, ailesine, daha sonra yakın arkadaşlarına anlatmaya başladı. Onlar tarafından bu dinin esasları ve kuralları kısa süre içerisinde benimsendi. Ancak Kabe'de bulunan putlardan gelir elde eden, çünkü Kabe o dönem İslamiyet öncesinde kutsal bir mekan olarak görülüyor. İnsanlar buralara geliyorlar ve buralardan ciddi kazançlar elde ediyor bunlar. Yani günümüzde de böyle aslında çocuklar. Yani e, Mekke'ye gidiyorlar insanlar Kabe'ye ziyarete. Arabistan ciddi paralar kazanıyor. O dönemde de Kabe'nin aynı özelliğini sürdürdüğünü görüyoruz. Mekke'nin önemli bir şehir olduğunu görüyoruz. Ee, Müslümanlara baskı yapmaya başladı putperestler. Bu nedenle altı yüz on beş yılında Hazreti Muhammed Müslümanların bir kısmını Habeşistan'a gönderdi arkadaşlar. Bu Müslümanların kendilerine yapılan baskı karşısında ilk göç hareketidir arkadaşlar. Bu önemli. Yani altı yüz on beş yılında İslam dini altı yüz on yılında Hazreti Muhammed'e İslam dininin temel esasları bildirilmeye başlandı. altı yüz on ve on beş yılında İslamiyet'in Mekke'de yayıldığını söyleyebiliriz. Ee, kalabalık bir grup olduğu için artık dikkat çekmeye başlamıştı ve Mekkeli putperestler baskı yapmaya başlamıştı Müslümanlara. Bunun üzerine Hazreti Muhammed altı yüz on beş yılında Müslümanların bir kısmını Habeşistan'a gönderdi. Daha sonra kendisi tabi Mekke'de yaşamaya devam etti. Etraftaki diğer önemli şehirlerde de İslam dininden haberdar olanlar vardı. Hazreti Muhammed duyulmuştu, İslamiyet duyulmuştu. O yüzden Hazreti Muhammed'le görüşmeye gelenler oluyordu. Bu gelenlerden bir kısmı da Medine'den gelenlerdir arkadaşlar. Medine'den gelenlerle Hazreti Muhammed arasında Akabe'de e, görüşmeler yapıldı. Hazreti Muhammed Medinelilere İslamiyet'i anlattı arkadaşlar. Medineliler İslam dinini kabul ettiler ve İslam dini yeni yerlerde de yayılmaya başlandı. Akabe görüşmelerinden sonra Medineliler Hazreti Muhammed'i Medine'ye davet ettiler arkadaşlar. Ve Hazreti Muhammed altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç etti arkadaşlar. Hicret diyoruz biz buna. İslam tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. altı yüz yirmi ikide Hazreti Muhammed önderliğindeki göç. Bakın bu ilk göç değil. Tekrardan söylüyorum. İlk göç altı yüz on beş yılında Habeşistan'a yapılan göçtür. Baskıdan dolayı. İkinci göç ise altı yüz yirmi iki yılında Hazreti Muhammed'in de aralarında bulunduğu Müslümanların gerçekleştirdiği göç. Biz buna hicret diyoruz. Ayrı bir sayfa açıyoruz arkadaşlar bu göç olayına.
Evet, hicret ve Medine İslam Devleti'nden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi Müslümanlar altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç edince e, İslamiyet'in yayılması kolaylaştı. Bu önemli. Çünkü Medine'de Müslümanlar artık baskı altında değildi. Müslümanların can güvenliği sağlandı. Medine'de İslam Devleti'nin temelleri atıldı. altı yüz yirmi iki Hicri takvimin başlangıcı kabul edildi. Hazreti Muhammed'in lider özelliğinin daha da pekiştiğini görüyoruz. Medine kentinin Arap Yarımadası'ndaki önemi arttı çocuklar. Medine Sözleşmesi imzalandı. Bu önemli bir sözleşmedir arkadaşlar. Hazreti Muhammed hicretten sonra Medine'de toplumsal barışın sağlanmasını kolaylaştıracak kuralların belirlenmesine öncülük etmiştir kendisi. Medine'de yaşayan Evs ve Hazreç adlı putperestlerle çeşitli Yahudi kabilelerini arkadaşlar toplantıya çağırdı. Bunlar kendi aralarında çatışma halindeydiler. Bu gruplarla Müslümanlar arasında Medine Sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. Çok önemli bir sözleşme bu çocuklar. Hicretten sonra Medine'de yaşayan Evs ve Hazreç adlı putperestler ve Yahudilerle, kendi aralarında çatışma halinde olan Yahudilerle ve putperestlerle Müslümanlar arasında sözleşme e, imzalandı. Bu sözleşmelerde çocuklar kan davasına son verilmesi, şehre bir saldırı durumunda hep beraber şehrin savunulması, aralarında bir sorun çıkarsa Hazreti Muhammed'e danışılması kararları üzerinde duruldu ve birbirine karşı ittifak kurulmaması kararlaştırıldı. Yani putperestlerle Yahudiler Müslümanlara karşı ya da Müslümanlarla Yahudiler putperestlere karşı ittifak kurmayacaklar birbirlerine karşı. Böylece Medine kentinde çocuklar Müslümanların öncülüğünde belirlenen kurallara göre hareket eden bir toplumsal yaşam ortaya çıktı. Siyasal ve sosyal hayatı düzenlendiğinden Medine Sözleşmesi günümüz anayasalarıyla benzerlik gösterir çocuklar. Burada şunu da söyleyelim sorumuzu çözmeden önce. Medine Sözleşmesi Hazreti Muhammed'in liderliğinde ve önderliğinde imzalandığı için Hazreti Muhammed e, lider kabul edilmiştir arkadaşlar. Çünkü bu sözleşmenin e, bu sözleşme Hazreti Muhammed'in ve Müslümanların garantisi altındadır. Onun lider kabul edildiğini ve Arap İslam Devleti'nin Medine Sözleşmesi ile kurulduğunu biliyoruz. Hazreti Muhammed'in, evet sorumuza bakalım arkadaşlar. Hazreti Muhammed'in kabileler arasında kan davalarının yasaklanmasına önem vermesinin amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir. Toplumu bir arada tutacak bir otorite kurma, toplumsal barışı sağlama, dinsel ayrımı ortadan kaldırma.
Evet çocuklar, kan davalarının yasaklanmasına önem vermesi hangi doğrultuda yapılmıştır? Cevabınızı bekliyorum.
Bir iki.
bir, iki, toplumsal bir toplumu bir arada tutmak ve toplumsal barışı sağlamak anlamında. Evet, cevabımız bir iki çocuklar. Şimdi burada Hazreti Muhammed dönemindeki askeri olaylara geçmeden önce arkadaşlar şunu da söyleyelim. Hazreti Muhammed hicretten sonra Medinelilere Ensar, Mekke'den gelen Müslümanlara ise muha- muhacir deniliyor. Bunlar arasında dinsel esaslara dayanan bir kardeşlik bağının oluştur- oluşturulduğunu görüyoruz. Hazreti Muhammed tarafından bu kardeşlik bağı oluşturuldu çocuklar. Bunu bilelim. Her Medineli bir muhacir aileyi himayesine alarak kardeşlik bağı kurdu. Böylece Müslümanlar arasında güçlü bir dayanışma ağı meydana getirildi arkadaşlar bu dönemde. Evet çocuklar, askeri olaylara geçmeden önce şöyle bir tekrarlayalım konumuzu isterseniz en başından itibaren. Şimdi İslamiyet'ten öncesinde, İslamiyet ortaya çıkmadan önce dünyanın genel durumunu değerlendirdik. Avrupa'daki dinsel inanışa baktığımızda Hristiyanlık dininin oldukça etkili olduğundan bahsettik. Siyasal anlamda feodalitenin etkili olduğunu söyledik çocuklar. Ee, sadece Avrupa için değil tabi. Bizans yönetimindeki topraklarda, Anadolu'da, Suriye'de ve Kuzey Afrika'da da Hristiyanlık dinine mensup olanların olduğundan bahsetmiştik. İran'da Zerdüştlük dini, Sasanilerin kontrolündeki İran'da Zerdüştlük dininin egemen olduğundan bahsettik. Orta Asya'da Gök Tengri anlayışının Göktürkler döneminde sürdürüldüğünden bahsettik. Hindistan'da kast sistemi vardı arkadaşlar. Kast sisteminde toplum kastlara ayrılmıştı. Bu şekilde bir yönetimin olduğundan bahsettik. Çin'de Confucius'un ve Tao'nun öğretilerinin ve Şintoizmin olduğundan bahsetmiştik. Ee, Arap Yarımadası'nda putperestliğin yaygın inanç olduğundan bahsettik. Bu ortamda İslam dini eşitlikçi bir din olarak ortaya çıkmıştı. Hazreti Muhammed altı yüz on yılında kendisine bildirilmeye başlanan bu dinin esaslarını Mekke'de yaymaya başlamıştı. Bu dinin esaslarını Mekke'de yaymaya başlayınca Mekke'de çıkarları sarsılan putperestler tarafından baskı görmeye başlamıştı Müslümanlar. Bu yüzden altı yüz on beş yılında Müslümanlar Mekke'den Habeşistan'a göç ettiler. Daha sonra altı yüz yirmi iki yılında Hazreti Muhammed'in liderliğinde Medinelilerle yapılan Akabe sözleşmelerinden sonra Mekke'den Medine'ye göç ettiler. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye göç ettiklerinde burada bulunan yerleşik Medinelilerle Medine Sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. Yani Ensarlarla Muhacirler arasında Medine Sözleşmesi imzalandı. Bu sözleşmeyle birlikte Arap İslam Devleti'nin temellerinin atıldığından bahsettik arkadaşlar. Yani Hazreti Muhammed Medine'de siyasal anlamda birlikteliği sağlamaya çalışmıştır. Putperestler, Yahudiler ve Müslümanlar arasında. Kendi içerinizde birlikteliği sağlamadan dışarıda etkili olamazsınız çocuklar. Hazreti Muhammed bunun bilincindeydi, bunun farkındaydı. O yüzden önce içerideki birlikteliği sağlamaya çalıştığını biliyoruz. Burada ilk inananlardan da söz edelim arkadaşlar, e, savaşlara geçmeden önce. Hazreti Muhammed İslam dininin ilk indirilmeye başlandığında önce kendi çevresindeki insanlara bu dini anlattı. E, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, eşi Hazreti Hatice ve kölesi Zeyd tarafından bu dinin ilk inananların bunlar olduğunu görüyoruz. Burada özellikle dikkat çekmek istediğim çocuklar, İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda kadına değer verilmezdi ve kölelik çok yaygındı. Bu din ne kadınların ilk inananlar arasında kadınların olduğunu görüyoruz. Bu kadınlara eşitlik getirdiğini bize gösterir. Aynı zamanda kölelerin de bu dine inandığını görüyoruz. Kölelere de eşitlik getirdiğini görüyoruz. Yani ilk inananların içerisinde kadınların ve kölelerin olması bu dinin eşitlikçi bir din olarak ortaya çıktığını bize gösteriyor ve hızlı bir şekilde dinin yayılmasında, İslam dininin yayılmasında da bu etkili olacak çocuklar. Evet, buraya kadar çocuklar sorunuz varsa sorularınızı alayım. Evet. Sorularınız var mı çocuklar? Evet, sorularınız yok anladığım kadarıyla. Önümüzdeki dersimizde e, askeri olaylardan bahsedeceğiz. Hazreti Muhammed dönemindeki askeri olaylardan bahsedeceğiz. E, ön okuma yaparak dersimize katılmanızı istiyorum çocuklar. Bu derste daha aktif olmanızı sağlayacak.